Beyza?
Hı.
Ne oldu?
Ne oldu?
Hira ile sizin aranızda bir problem mi var?
Yo.
Yani sinirleniyorum, geriliyorum. Yani beni kimseyle karıştırmayın.
Neye bir şey oldu?
Sana sinirlendim Hira.
Tam niye seni kimle karıştırıyorum ben Beyza burada?
Yani Murat'a davrandığın gibi bana davranamazsın. Tamam mı?
Ben Murat'a davrandığım gibi sana mı davranıyorum?
Ben Murat değilim. Yani bunu alırsın, getirirsin, çantama koyarsın deyip gitmen. Ben böyle kaldım.
Sen sadece yukarıdan bağırdın, ben dedim ki aa dedim.
Stilist ablayla kaldık böyle. Stilist abla dedi ki niye sana böyle davranıyor?
Hayır. Hayır, biz burada makyaj, biz burada tamam sen ilk önce konuş sonra ben konuşacağım.
Bana dedi ki neden böyle davranıyor sana? Ben de dedim ki ben zaten şok kaldım. Dedim ki ben anlamadım abla. Hani beni dedim herhalde Murat zannetti.
Hı hı.
Benim böyle şeylere susabileceğimi düşündü. Bak ben seni seviyorum. Sana değer veriyorum ama ben Murat değilim.
Sen beni sevseydin ve değer verseydin bu şekilde konuşmazdın Beyza.
Bunu da bilmeni istiyorum.
Biz seninle makyaj malzemelerimizi, ben diyorum ki sana bunları hani koyarsın aşağıya getiririz diyorsun.
Ya hayır ne var biliyor musun?
Sen bana yukarı...
Bak İlayda sen şersin.
Şimdi ben konuşacağım ama sen konuştun ya Beyza.
Tam dinliyorum.
Biz normal makyaj çantamız içinde o makyaj malzemeleri koyuyor, ben makyaj malzemeleri koyuyorum. Burada hani tazeliyoruz bir şey yapıyoruz ya. Bugün de çantam olduğu için ben koyup aşağı indim. Sonra Beyza yukarıdan bağırdı. Aa şeyim yok, şeyim yok dedi. Bizim de aynı bu arada ürünlerimiz. Sonra ben dedim ki hemen çıktım al Beyza dedim. Sürersin aşağı sonra getirirsin dedim.
Böyle konuşmadı bir.
Nasıl konuştum?
Birincisi İlayda sen ben üçümüz, ben gözümün altını siliyordum hayatım. Sen gördün değil mi? Benim gözümün altını sildim.
Evet.
Sen de gördün. Gözümün altını sildiğimi gördüğün halde bilerek kapatıcıyı alıp gidiyorsa bu zaten bir terbiyesizdir.
Evet. Bilerek değil. Bak bilerek, hayır bilerek, bak terbiyesizlik diyemezsin Beyza.
Neyse bir dakika devam bir dakika susar mısın?
Terbiyesizlik diyemezsin.
Ben şimdi de ben konuşuyorum. Daha demin ben seni dinlemiştim.
Tamam ama düzgün bir şekilde konuş.
Sonra aşkım ben artık delirdim. Kapatıcıyı ben yarım saat orada ne aradım? Ben neden geç kaldım?
Ben kapatıcı aradığını gördüm de Hira'dan çıktığını falan bilmiyorum.
He. Neyse hatta dedim ki Hira'yla kapatıcımız aynıydı. Acaba dedim o mu aldı? Sonra neyse bağırdım kapatıcım nerede, kapatıcım nerede? Hatta senin makyaj çantana baktım yok. Artık başka kapatıcı da kullanamıyorum. Anladın mı? Çünkü çizgilerime doluyor ve rahatsız ediyor. Olmuyor bana.
Tamam.
Neyse en son dedim ki Allah belasını versin dedim ya. Nerede bu kapatıcı yani, anladın? Delirdim artık. Hira geldi. Kapatıcın benim çantamdaydı. Alırsın bunu, sonra getirirsin çantama geri koyarsın. Ama bak gerçekten böyle yemin ederim ki bak beni biliyorsun.
Ya şimdi
Ne Gizem'e ne sana ne başkasına bu hareketleri yapmam. Anladın mı? Bana öyle bir yaptı ki bunu alırsın, kullanırsın, geri çantama getirir koyarsın. Getir ama tamam mı?
ben yukarıda size o şekilde mi davranıyorum?
Yaptı. Yürüdü gitti, ben böyleyim.
Ben size setteyken size o şekilde mi davranıyorum?
Ben de normalde bana böyle davransan seninle bu kadar iyi
Yok hayır böyle daha aynen.
Hayır, sen Allah belanı versin diye bağırınca bir sıkıntı yok.
anlaşamazdım, anladın mı?
Ben sadece oraya çıktım dedim ki al dedim kullan, ben demedim sana niye öyle bir şey söylüyorsun demedim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim oradaki yapımcılar
Ben sana niye beddua ediyorsun falan demedim. Beyza al dedim, sür dedim. Sonra geri indirirsin dedim sana.
hayatım Şöyle düşün, gözümün altında kapatıcı yok, dudağımda ruj yok, hiçbir şeyimi yapamamışım. Ben o ara elim ayağım titredi zaten, hala yapamadığım şeyler var. Elim ayağım titredi, beni götürecekler. Dedi ki artık yapacak bir şey yok, böyle girersin sonra çıkışta düzeltirsin. Abla dedim yok, bulamıyorum ki nasıl düzelteyim.
Ben eğer o kapatıcıyı sana
Bırak sinirleneyim ya, o kadar da hakkım herhalde.
Hayır sinirlenebilirsin. Ben eğer o kapatıcıyı sana getirmeseydim bu tepki şu an normaldi. Ben böyle çıktım derdin. Sen niye bana şey yapmadan diyorsun?
Yani son dakikaya kadar niye
ben hemen geldim Beyza aa dedim. Yoksa beni buraya götürecekler.
saydırmam lazım.
Beni buraya götürecekler.
Bir şey soracağım Hira, benim takıldığım şey kapatıcıyı alıp almamak değil.
Tamam, bunun için bu kadar büyük tartışmaya girmeyin.
Ne o zaman olay ne?
Benim sinirlendiğim şey senin bana söyleme tavrın.
Tavrı diyor, kapatıcı değil
Tamam, tavrından şikayetçi sadece.
Bu kapatıcıyı alıyorsun, kullanıyorsun ve getiriyorsun çantama koyuyorsun.
Peki Beyza niye sette söylemedin o zaman? Niye sette
Ben sinirliyim zaten.
Tamam yükselmeyin. Tamam bunun için yükselme.
Sen bağırma ben de bağırırım.
Tamam yükselmeyin bunun için.
Allah Allah.
Olay sadece tavrın.
Bir kapatıcı için değil. Ben Murat değilim. O senin sevgilin olduğu için bunları kaldırabilir. Ben senin sevgilin değilim. Benimle konuşurken tavrını düzelteceksin. Beni kimseyle karıştırma.
Beyza.
Beni kimseyle karıştırma.
Beyza.
Karıştırma.
Beyza.
Aa bir kapatıcı için ya.
Ortalık karışık.
Haber?
Abi normal bir gün yok mu ya?
Haberiniz bitti mi?
Yok biz girmeyiz bu mevzuya.
Ben genel haberiniz bitti mi diyorum.
Başka haber?
Kaan'la ilgili belki olabilir.
Evet.
Ha. Gidin istiyorsanız. Bir gidin istiyorsanız.
Ben bir gideyim.
Ekrana verilsin de.
Bence ekrana verirse öyle gidin. Kız mevzusu ya karışacak bir şey yok.
Bayağı ses yükseldi ama. Ben bir gideyim.
Oğlum siz ne yapacaksınız? Bırakın kızları.
Bence de ya.
Bırakın kızları.
Doğru diyorsun Murat aslında.
Siz ne yapacaksınız oğlum?
Gitme gitme.
Yani
Murat gitme Murat.
Kendileri halletsinler.
Kızlar ayırır zaten. Siz ayıramazsınız.
O manada.
Kızlar ayırır.
Ya yok mu oğlum abartmayın ya.
Serpil.
Kızlar evine gitmek istiyorum Damla'nın yanına.
Serpil. Ben gidebilir miyim rica etsem?
Ben de gidebilir miyim?
Bat gel benim bir ayaklarımdan tut, kan beynime gitsin.